Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz Astra J'nin direksiyonuna şerit led montajı. Bazı arkadaşlar nasıl yapıldığına dair sorular sordu. Ben de video çekme gereği duydum. Son derece basit bir işlem. Bunun için ilk başta şunu yapıyorsunuz. Aracın üzerinde deneyemiyorum çünkü şu an sokağa çıkma yasağı var. Bende de fazla bir direksiyon vardı. Onun üzerinde denemek istedim. Konsolda direksiyonu kendinize doğru tamamen çekiyorsunuz. Ee, şurada iki tane oyuk var. Bunlar airbag'i tutan oyuklar. İki tane tornavidayla aynı anda veya ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Ee, düz tornavidayı takıyorsunuz sonuna kadar. Direksiyonu çektiniz kendinize. Arkadan vidaları, tornavidayı taktınız. Oyuğa yerleştirdiniz. Bakın şimdi şuradan şöyle göstereyim size. Airbag'i tutan demir kendini bırakacak. Airbag atacak böylece. Aynı şekilde öbür taraf için de yapıyorsunuz. Airbag'i söktünüz. Ee, bunu yaparken aracın kontağının kapalı olması lazım. Yoksa airbag uyarısı alırsınız. Ee, daha sonrasında şerit ledi şu alüminyumun hizasından direksiyon simidine e, çift taraflı bantla yapıştırıyorsunuz ve e, ara ara japonluyorsunuz. Japonlamazsanız sıcaktan bant geri atacaktır, onu söyleyeyim size. Ee, şimdi sağdaki ve soldaki tuş takımının e, artı on iki voltu şu soketin en başında yer alan, şu dördü boş zaten. Kamerada tam olarak gözükmeyebilir. Şu iki sarı kablo. Bir tanesi sağ tarafa, diğeri sola gidiyor. Bu artı on ikinin eksisi de en sondan bir önceki iki tane siyah kablo. Bunlar da bu parkların eksisi. Biri sağa, diğeri sola gidiyor. E, şerit ledi çektiniz. Artı on ikiyi bu sarıdan, eksi on ikiyi de bu siyahtan alıyorsunuz. Direkt bu kabloları e, soyup bağlamanız yeterli. Ee, onun dışında herhangi bir şekilde bir kesme, biçme, montaj vesaire yapmıyoruz arkadaşlar. Veya farklı bir yerden kablo çekmiyoruz. Çünkü zaten park e, artısının on ikisi şeye gelmiş, e, direksiyona kadar gelmiş tuşlardan dolayı. Şimdi ben buraya dışarıdan tabii on iki volt verdim. Işığımızı kapatalım. Şimdi parkları yaktığımız zaman tabii burada başka renkte bağlı olduğu için şey de yanıyor, renkli yanıyor. Düzeltelim şunu.
Arkadaşlar bakın, direksiyon aydınlatması ve ambiyansı. Sağ tarafın tuş takımı. Soldaki ledleri özel bir çalışma için söktüm. Zaten aradaki fark da daha iyi anlaşılıyor. Parkları kapattınız. Bakın gitti. Parkları açıyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın sağ tarafın aydınlatmasını görüyorsunuz. Sol taraf bağlı olmadığı için yanmıyor. Parkları kapattık. Enerjiye gitti. Bakın senkronize yanıyor tuş takımıyla. Siz ekranda titreme görüyorsunuz ama şu an aslında titreme olmuyor. Ee, dediğim gibi son derece basit bir işlem. Ee, çok kolay bir şekilde yapılabilir. Airbag'i eğer sökemezseniz airbag'ci sökebilir arkadaşlar ama son derece basit bir işlem. Hiç e, zorlama, kasma yapmıyorsunuz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.